Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere halleyli pasta tarifi vereceğim. Evet arkadaşlar, üç paket halleylerimizi küp küp doğrayalım. Bu şekilde doğradığımız halleylerimizi kabımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, halleylerimi küp küp doğradım. Üzerlerine çikolata parçacıklarından ekliyorum. üç farklı çikolata kullandım ben. Hindistan cevizi de üzerine ekliyorum. Yaklaşık bir çay bardağı kadar ve krem şantimizi de ekliyoruz. iki su bardağı süt, üç paket krem şantimizi iyicene çırptıktan sonra harcımızın üzerine döküyoruz ve bir güzel karıştırıyoruz. Yazın vazgeçilmez pastası, kolay ve pratik ve bir o kadar da lezzetli. Evet, bütün malzemeyi karıştırdıktan sonra kalıbımıza alıyoruz. Yaklaşık üç saat kadar buzdolabımızda dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Kalıbıma yerleştirdiğim pastam hazır. Şimdi buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç saat buzdolabında dinlendirdiğim pastam hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.